Anne.
Anne bakmasına gerek yok.
Heh, kamerayı mı alıyor?
Kamerayı alıyor.
Heh, hadi zıpla çocuğum. Hadi.
Zıpla gaye.
Dur kızım dur.
Şevval.
Şevval'in çok acaba.
Gaye böyle zıp zıp.
Bak bakıyorum anneciğim.
Bak.
Ay ne güzel zıplıyor gaye. Ne güzel zıplıyor gaye.
Alkış. Şevval.
Ne güzel zıplıyor gaye.
Hoppa hoppa dayısı gel.
Öpeyim, öpeyim, öpeyim.
Öp. Hoppa. Tamam. Tamam. Heh. Tut dayısı tut.
Televizyona. <laughs>
Bunu.
Peçete. <laughs> Peçete istiyor.
Peçete. Evet, bir de neler vardı neyse.
Ay! Düşürürük seni. Sen biliyorsun oyun oyun yaptığını.
Nerede?
Gel. Gel hadi yavaş gel ama. Yavaş gel.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş yavaş yavaş. Çağatay bırak.
Ne yaptın Gayecik?
Çağatay bırak yürüyormuş.
Ha?
Gel kızım. Gel gel gel.
Gayenin saçları uzamış.
Hmm.
Ay. Babasına gidiyor.
Gel babacım gel.
Sarhoş sarhoş.
Sarhoş gibi yürüyor aynı.
Yeni yürüyor daha abisi.
Bir de kolları çemli. Şuna bak hele.
Getir gel.
Şevval.
İşler nasıl amca?
Dur ver kolumu.
Kış da gelsin oğlum uğraşmam.
Kolumu
Dayı çok.
Amcamı soydular, duymadın. Dükkanı açtılar.
Nasıl soydular?
Aa.
Dur dur.
on beş gün önce dükkanı
Öyle mi?
Tamam.
açtılar.
Hı hı.
Geçmiş olsun.